Aldık, başladık. Şimdi İlhan Tarus bir savcı, yargıç olarak Anadolu'yu karış karış gezmiş ve kendi mesleğinden yola çıkarak romanlarını oluşturmuş birisidir. Yani direkt hayatın içinde bir memur olarak görev almış ve hikayelerini, romanlarını da bu memurluk döneminde yaşadıklarından, gördüklerinden yola çıkarak bunları romanlaştırmış bir kişidir. Roman ve hikayelerinin konularını genellikle orta sınıf insanların yaşamlarından alır. Şimdi bunun 3 tane romanını bileceğiz. Hikayeleri karşımıza çok çıkmayacak. Bir buradaki Yeşil Kaya Savcısını, bir buradaki Hükümet Meydanı ki en önemlisi, bir de Kurtuluş Savaşı'na odaklandığı vatan tutkusunu bilirsek İlhan Tarus'tan ki bizim 11. sınıf müfredatımızda olduğu için üzerinde duruyoruz bunun. Bu 3 tane eserinin içeriğini bilmenize gerek yok. Sadece ismini bilmekle İlhan Tarus'la gelecek soruları yaparız. Yani müfredatımızda direkt olan bir sanatçı. Evet, geldik 5 yıldız koyabileceğimiz, karşımıza çıkma ihtimali yüksek olan bir sanatçıdır. Lütfen Halikarnas balıkçısına çalışırken yan tarafına da Sait Faik Abasıyanık'ı koyarak çalışmanız lazım ki aradaki farkları karşılaştırmanız lazım. Çünkü bunlar birbirine karışır. Sait Faik Abasıyanık. Şimdi aradaki ben farkları da söyleyeceğim. Mutlaka biz demek ki Halikarnas balıkçısı çalışırken Halikarnas balıkçısının yanında demek ki Sait Faik'e de çalışmamız lazım. Şimdi asıl adı Cevat Şakir Kabaağaçlı. Bazen sınavlarda bu çıkar. Bunu bilmemiz gerekiyor. Halikarnas eski Bodrum'un adıdır. Bodrum'un işte antik çağlardaki adıdır. Cevat Şakir Kabaağaçlı da şu ikinci maddeden dolayı Bodrum'a sürülecek. Hapishane idama mahkum olanlar bile bile asılmaya nasıl giderler? Başlıklı yazısı nedeniyle ve asker kaçaklarının yargılanmadan kurşuna dizildiklerini öne sürüldüğü için o dönemde İstiklal Mahkemeleri tarafından yargılanır ve Bodrum'a sürgüne gönderilir. Tabi o dönemde Bodrum böyle bugünkü gibi tatil yeri değildir. Bugün Bodrum'u tatil beldesi haline getiren kişi kimdir dersek işte o Halikarnas balıkçısıdır. Orada kalmış. Sürgünden sonra, sürgünü bittikten sonra da oradan dönmek istememiş ve oranın bir tarihi belde olmasında, bir gezi yeri olmasında, turistik bir yer olmasında Halikarnas'ın büyük etkisi olmuş. Şimdi yazılarında Bodrum'un antik çağlarındaki ismi olan Halikarnassos isminden dolayı Halikarnas balıkçısını demek ki işlemiş. Şimdi Şimdi Halikarnas balıkçısının konuları bakın şurasıdır. Yoksul balıkçıların, denizcilerin kendilerini fakir fukara ama gönülleri zengindir. Yani bu da denizcileri, dalgıçları, sünger avcılarını anlatır. Sait Faik de anlatır. Peki aradaki farkı ne? Sait Faik sadece İstanbul'daki yoksul denizcileri anlatır. Tamam, sadece İstanbul. İstanbul. İstanbul'un denizleri, denizcileri. Yani İstanbul hikayecisidir Sait Faik. Onun anlattığı denizciler, deniz insanları, balıkçılar, yoksullar hepsi İstanbul'dadır. Ama Halikarnas'ın anlattığı balıkçılar, denizciler, yoksul insanlar ise Bodrum'da ve Ege bölgesindedir. O zaman aradaki farkı budur. İstanbul'daki garibanlardan, denizcilerden bahseden birini gördüğümüzde Sait Faik'e, Ege bölgesinde Bodrum'daki garibanları, denizcileri anlatan birini gördüğümüzde sorularda mutlaka Halikarnas balıkçısına gideceğiz. Aradaki en büyük farkı bu. İkincisi, Halikarnas balıkçısı sorularının çoğunda Antik Yunan ifadesi geçer, mitoloji ifadesi geçer. O zaman bu da önemli. Bir romancıda Antik çağ ifadesini görürsek, Antik Yunan görürsek veya mitoloji görürsek, mitoloji, demek ki roman olarak bize yine Halikarnas balıkçısına götürecek. Bu da Halikarnas balıkçısının arkadaşlar yine anahtar kelimesidir. Sorularda eser vermediği zaman mitolojiye düşkündür der, antik çağları anlatır der, antik Yunan edebiyatına düşkün der. Bunlar da yine Halikarnas balıkçısının anahtar kelimelerindendir. Bunları da bilmemizde yine büyük fayda vardır. Onu söyleyelim. Evet, konularını Ege ve Akdeniz'in kıyı ve açıklarında yaşayan denize tutkun insanların hayatından esinlenerek çıkarmıştır. Zaten bir denizcidir, deniz insanıdır dedik. Öykü ve romanlarında balıkçıları, dalgıçları, sünger avcılarını ve gemileri anlatmıştır. Anılarını Mavi Sürgün adıyla yayımlamıştır. Şimdi biz bu Mavi Sürgün'e çalışırken de iki kişiye birlikte çalışmamız lazım. Birincisi Azra Erhat. Azra Erhat önemli bir gezi yazarıdır. Halikarnas balıkçısının etkisinde kalmıştır. Halikarnas'ın bu mavi sürgününden etkilenerek iki tane eser yazıyor. Mavi Anadolu, ki bunun etkisinde olduğunu bilmemiz lazım. İleride ben öğretici metinleri anlatırken bunu da söyleyeceğim ki birbirine benzer eserleri mutlaka birlikte çalışın diye bunu alışkanlık haline getirmeniz lazım. Diğeri de Mavi Yolculuk'tur.
Şimdi mavi yolculuk bir terimdir. Yani böyle yaz geldiğinde gemiye biniyorlar. Hiç gemiden inmeden bütün Akdeniz sahillerini 3 ay gibi bir sürede dolaşıyorlar. Buna mavi yolculuk deniyor. Bu mavi yolculuk terimini dünya edebiyatına kazandıran 3 kişi var. Azra Erhat, Sabahattin Eyüboğlu ve Halikarnas Balıkçısı'dır. O zaman bunları birlikte öğrenmeniz lazım. Diğeri de Sabahattin Eyüboğlu. Sabahattin Eyüboğlu. Eyüboğlu. Evet, bu Eyüboğlu Kolejlerinin ilk sahiplerindendir. Onu da söylemiş olduk. Peki bu Sabahattin Eyüboğlu'nun da Mavi ve Kara adlı bir deneme kitabı var. Mavi sanatı kara parayı temsil eder. Bakın bunlar hepsi birbiriyle ilgili ve birbirini etkilemişler. İşte bu üçü de demek ki mavi yolculuk terimini dünya edebiyatına katmışlar. Üçü de mitolojiye düşkündür. Üçü de arkeolojiye düşkündür. Antik Yunan'a, antik çağlara düşkündür. Demek ki üçünü çalışırken birlikte çalışacağız. Sabahattin Eyüboğlu'nun Mavi ve Karası bu deneme olarak. Bunlar Gezi, Azra Erhat'ın Mavi Anadolu, Mavi Yolculuk, Mavi Sürgün'de anı zaten Halikarnas Balıkçısı'nın bu üç eser Mavi Anadolu, Mavi Yolculuk, Mavi ve Kara demek ki Mavi Sürgün'den etkilenerek yazılmış. Bunları birlikte öğrenmemiz lazım. Yani Halikarnas'ı çalışırken demek ki üç kişiyi öğrenmemiz gerekiyor. Birlikte çalışmamız lazım. Sait Faik Abasıyanık, Azra Erhat, Sabahattin Eyüboğlu'nu birlikte çalışmamızda büyük fayda var. Bunu söyleyeyim. Evet, en önemli romanının ismi arkadaşlar Aganta Burina Burinata. Onun ilk romanıdır ve başyapıtı kabul edilir. Bu Aganta Burina Burinata. Bunun da bilmemiz gereken bazı karakterleri var. Birincisi bu Mahmut Kaptan'ı mutlaka bilmemiz, Mahmut'u bilmemiz gerekiyor. Fatma'yı bilmemiz gerekiyor. Fatma ve Süleyman Kaptan'ı bilmemiz gerekiyor. Süleyman Kaptan. Tamam. Bu da Aganta Burina Burinata'nın Yelkenler Fora gibi denizcilikte bir terimdir o. Onun başyapıtıdır, ilk romanıdır. 100 temel eser arasında da okunması gereken romanlardan bir tanesidir. Evet, denize tutkunsanız, denizi seviyorsanız mutlaka okunmanız gereken kitaplardan da bir tanesidir. Evet, bunun dışında Uluç Reis, Turgut Reis, Deniz Gurbetçileri, Ötelerin Çocuğu ve Bulamaç hepsini bilmemiz lazım. Öyküleri de önemlidir. Öykülerine de daha önceki yıllarda sormuşlardı. Evet, Ege'nin dibini yine bilmemiz gerekiyor. Ege'nin dibi.
Ege kıyılarında, Merhaba Akdeniz, Yaşasın Deniz, Gülen Adayı bundan mutlaka Halikarnas Balıkçısı'ndan bilmemiz gerekiyor. Demek ki Halikarnas Balıkçısı önemli bir isim. Bak üzerinde çokça durduk ve ona çalışırken de bak özellikle lütfen benim birlikte çalışın dediğim yazarları mutlaka birlikte öğrenin. Halikarnas'la mutlaka ama mutlaka bu üç yazarı birlikte öğrenin çalışırken. Halikarnas'ta çalıştın bitti. Hemen Sait Faik'e çalış. Hemen ondan sonra Azra Erhat'a çalış. Hemen ondan sonra Sabahattin Eyüboğlu'na çalış. Birlikte çalış ki bunlar birbiriyle ilişkili sanatçılar olduğu için sorulduğunda birbiriyle karıştırmazsın. Hem de daha da kolay öğrenirsin. Çünkü Halikarnas'ın özellikleri öbürlerinde de var. Öbürlerinin özellikleri Halikarnas'ta da var. Yani bir birlik oluşturursun, çalışmanı daha da kolaylaştırır. Evet, geçiyoruz Halikarnas Balıkçısı. Geldik Erol Toy. Şu an yaşayan en yaşlı toplumcu gerçekçi yazarlarımızdan bir tanesidir kendisi. Bir TM öğrencisinin mutlaka okuması gereken, yönetimle ilgili önemli bilgilerin verildiği çok da güzel bir roman olan Vehbi Koç'un hayatını anlattığı İmparator romanı ile ünlendi. O zaman bunun mutlaka bir TM öğrencisi şimdiden aklında bulunacak. Zamanı olduğunda bu romanı demek ki ne yapması gerekiyormuş? Okuması gerekiyor. Bu da aklınızda bulunsun. Bakın bunu söylemiş oldum. Yani önemli bir romandır. Bu romanıyla tanınmıştır. Zaten bizde de testlerde büyük ihtimal bu da karşımıza çıkar. Onun adını duyurduğu romanı Kör Düğüm diye bir romanı var. Bunun dışında Toprak Acıkınca, Acı Para, İmparator ve Kör Düğüm'ü bilirsek Erol Toy'dan da iyi olur arkadaşlar. Peki. Evet, bundan da bu kadar. O içeriği bilmemize gerek yok. Sadece İmparator romanının içeriğini bilsek bizim için yeterdir. Onda da zaten söylediğim gibi Vehbi Koç'un hayat öyküsünü anlattığı romanıdır. Peki. Geldik son toplumcu gerçekçi romancımıza. Biz onun aslında filmlerinden tanıyoruz. Eğer bir Kemal Sunal izleyicisiyseniz bir Züğürt Ağa filmini izlemişsinizdir. Evet, Züğürt Ağa mesela onun önemli filmlerinden bir tanesidir. Yani bunun gibi böyle köyü anlatan, ağaları anlatan arkadaşlar roman filmleriyle, senaryolarıyla ön plana çıkmış yine bir yazarımızdır. Evet, konularını Doğu, Güneydoğu Anadolu'da yaşayan toplumsal olaylardan almış. Ezilen insanları anlatmış ki zaten bütün toplumcuların ortak özelliğiydi. İşçiler, yoksul köylüler, burjuva emekçiler için hikayeler yazıyor.
Onun ödüllü hikaye kitapları var. İşte buradaki ödüllü bir yazar ödül almışsa ona dikkat edeceksiniz. Kırmızı Yel'le TRT 1970 Öykü Büyük Ödülünü almış. Ağız içinde Dil gibiyle yine ödül almış. Selam Ateşi'yle demek ki ödül almış. Hikayeler önemli. Başaklar Gece Doğar'ı bileceğiz. İşte Kırmızı Yel ödüllü olduğu için Ajente Mucizesi mutlaka bileceğiz. Ağız içinde Dil gibi ödüllü olduğu için bir de Selam Ateşlerini ondan bilmemiz gerekiyor. Osman Şahin'in bir tane daha da ben ekliyorum. Kanatları Yamalı Kuş. Evet, böylece toplumcu, gerçekçi dediğimiz yazarların şimdilik özellikleri bunlar. Bunları mutlaka ama mutlaka iyi bilmemiz gerekiyor. Şimdi geldik bunların romanlarına. Hangi romanın hangi karakteri yine ön plana çıkacak? Tabii ben anlatırken onları söylemiştim ama yine de buradan o romanların içeriğine bir daha bakalım. Evet, Kuyucaklı Yusuf, Sabahattin Ali'nin demiştik en önemli romanlarından bir tanesi. Bura eser 1903 senesi sonbaharında Aydın'ın, bazen testlerde böyle çıkabilir, Nazilli ilçesi Kuyucak köyünde eşkıyalar bir evi basar, karı kocayı öldürür. İşte o küçük evlat olan Yusuf romanın baş karakteri de bileceğiz, bilmemiz gerekiyor. Evet, sonra Muazzez romanın önemli karakterlerinden bir tanesi, bilmemizde yine büyük fayda vardır arkadaşlar. Yusuf ve Muazzez romanın karakterleri. İşte Şahinde Hanım belki bilsek iyi olur. Bir de Kaymakam Sabahattin Bey. Sabahattin Bey'i burada göremedim, onu da ben eklemiş oldum. Sabahattin Bey. Ama bu Kuyucaklı Yusuf'tan bilmeniz gerekenler. Burada özetini göstermiş oldum. En azından buradan daha sonra ekran görüntüsünden bakar bunları okuyabilirsiniz. Peki. Yorgun Savaşçı adımız gibi bilmemiz gereken çok önemli bir Kurtuluş Savaşı romanıdır. Edebiyatımızda gelmiş geçmiş en büyük Kurtuluş Savaşı romanlarından birisi kabul edilir. Çok iyi bilmemiz gerekiyor. Romanın baş kahramanı Cehennem Topçu denen Cemil. Bakın iyi bilmemiz gerekiyormuş demek ki bizim için önemlidir. İyi bilmemiz gerekiyor. Bu karakterden zaten karşımıza yine buradan çıkacak. Çerkez Reşit Bey bazen ama romanı varsa mutlaka orada Cemil karakterinden zaten bunu yakalayacağız. Bu bizim için önemlidir. Mutlaka Yorgun Savaşçı çalışırken de Kurtuluş Savaşı romanı diyeceksiniz. Buna dikkat edeceksiniz. Demek ki Kurtuluş Savaşı romanları bizim için önemlidir. Kemal Tahir'in bu romanına çok iyi ama çok iyi yine çalışmamız gerekiyor. Tabii Kemal Tahir'in Kurtuluş Savaşı ile ilgili sadece bu romanı yoktu. Yani buna çalışırken de mutlaka Esir Şehir üçlemesine iyi çalışmanız lazım. Esir Şehir üçlemesi.
Evet, bunu da hatırlıyoruz. Bunları ben bir daha buradan yazıyorum buraya. Esir şehrin insanları, Esir şehrin mapusu, mahpusu diye de geçer. Bir de yol ayrımı. Bunlar üçü, bu dördü Kemal Tahir'in Kurtuluş Savaşı romanlarıydı. Ve bu üç romanın da ana karakteri Kamil Bey'di. Bunu da öğrenmeniz lazım. Yani ben Kemal Tahir'den Kurtuluş Savaşı olarak dört tane romanının tabii ismini bilmem gerekiyor. Demek ki Yorgun Savaşçı'nın mutlaka Cehennem Topçu denen Cemil'i, Esir Şehir Üçlemesi denen Esir Şehrin İnsanları, Esir Şehrin Mapusu Yol Ayrımından Kamil Bey'i, bir de başyapıtlarından bir tanesi olan Rahmet Yolları Kesti. Rahmet Yolları Kesti ki bunların da karakterini vermiştik. En azından Kerti Süleyman'ı mutlaka buradan arkadaşlar bilmeniz gerekiyordu. Yani bu başyapıtlarını Yorgun Savaşçı'ya çalışırken özetlerini, yani Yorgun Savaşçı'nın, Rahmet Yolları Kesti'nin, Yorgun Savaşçı'nın, şu Esir Şehir üçlemesinin içeriklerini bilmenizde büyük fayda var diyorum. Evet, geldik Yaşar Kemal, Ağrı Dağı Efsanesi. Evet, bir sembolik bir eserdir. Kır bir at Ahmet'in evinin kapısına gelir ve bir süre orada bekler. Bunun üzerine Ahmet atı kendi kısmeti olarak görür ve atı sahiplenir diye devam eder. Böyle bir at üzerinde gelişen birisidir. Ve romanın diğer önemli karakteri de Gülbahar'dır. Demek ki biz Ağrı Dağı efsanesini çalışırken Ahmet ve Gülbahar karakterlerini çalışmamız lazım. Tabii Yaşar Kemal'in bütün eserlerini bilmemiz lazım. Mesela önce İnce Mehmet, değil mi? Mehmet karakterini iyi bilmemiz lazım. Sonra Orta Direk <clears throat> gibi orada geçen Meryemce, Taşbaşoğlu karakterleri gibi önemli karakterleri yine bilmemiz gerekiyor. Bu İnce Mehmet karakterleri içinde de Abdi Ağa'yı mutlaka bilmemiz gerekiyor idi. Evet, Ağrı Dağı Efsanesi'ni bilsek çok çok güzel olur. Evet, Orhan Kemal'in yine başyapıtlarından birisi Bereketli Topraklar Üzerine. Bereketli Topraklar Üzerine üç kişinin Çukurova'ya inen üç köylü. Zaten biz Yaşar Kemal ile Orhan Kemal'i birlikte çalışacaktık. Yaşar Kemal işçilere odaklanıyordu. Yaşar Kemal köylülere odaklanıyordu. İşte burada da bu romanda da Orta Anadolu'nun 80 evlik köylerinden birinden iş ve emek aramak üzere Çukurova'ya inen üç köylü arkadaşı anlatır. Ve bu üç köylünün bu karakterlerini bilmeniz lazım. İflassızın Yusuf, Pehlivan Ali, Köse Hasan. Evet, bu romanın da özelliği budur. Mutlaka bu üç karakteri arkadaşlar iyi bilmemiz gerekiyor. İyi bilmemiz gereken romanlardan bir tanesidir. Peki. İnce Mehmet, Yaşar Kemal'in başyapıtlarından bir tanesi. Türkiye'de tarımdan sanayileşme geçiş evresi olarak nitelenebilecek 1950'li yıllarda yazılmış bir köy romanıdır. İyi bilmemiz gerekiyor. Roman, ağa baskısına karşısında dağa çıkan eşkıya İnce Mehmet'le yazar. Demek ki İnce Mehmet burada eşkıyadır. Bir eşkıya romanı kabul ediyoruz burada. Roman ağalara karşı Çukurova'nın yoksul halkını arka çıkan İnce Mehmet'in halkı için mücadelesi konu alır. Roman kahramanlarının Toroslar'da Beşköy'ün bütün topraklarına sahip bir ağaya, Abdi Ağa'ya karşı direnişi ve çekişmeleri uzun bir serüveni kapsar. Sonunda İnce Mehmet toprakları gerçek sahipli olan köylülere dağıtır, ağayı öldürür, dağa çekilip kayıplara karışır ve bir efsane kişisi haline gelir demiş. Yazarın kendi deyimiyle mecbur adamın öyküsüdür İnce Mehmet. Zorla bu ağanın baskısından dolayı eşkıya olmuş birisi gibi görünüyor. Yayımlandığı dönemde büyük yankı yaratmış olan İnce Mehmet'te yazarın geleneksel masal, efsane tema ve motiflerinden yararlandığını yine görüyoruz. Zaten daha önce de anlatırken söyledik. Efsaneyi, masalı romana yedirmiş diye bir ifade gördüğümüzde yine onun Yaşar Kemal'e gideceğimizi zaten biliyoruz. Bu yüzden de İnce Mehmet romanını mutlaka ama mutlaka iyi bilmemiz gerekiyor. Bunu da söylemiş olduk. Geldik tütün zamanı. Tütün üçlemesinin ilkiydi bu. Acı tütün, tütün zamanı. Değil mi? Bunu biliyoruz. Bunu bilmemiz gerekiyor. Tabii bunu tütün yorgunuyla karıştırmayacak. Evet, roman 100 temel eser arasındadır. Yaz ayıdır, tütün zamanıdır. Urla, zaten Urla bölgesi Manisa, İzmir bölgesinde geçer Necati Cumalı'nın bütün romanları. Tütün tarlalarındaki çarşaklara taşınmışlardır. Demek romanın karakterini Zeliş veya Zeliha diye de geçer. Yani bunu bilmemiz lazım. Ya Zeliş diye geçer ki Tütün Zaman romanın diğer adı da Zeliş zaten. Zeliş veya Zeliha ve Zeliş'in babası Recep bilsek iyi olur. Bir de Cemal zaten. Cemal'i bileceğiz. Cemal. Evet, bu romanda da önemli karakterler bunlardır. Acı tütün dese de bu karakterler, tütün zamanı dese de bu karakterler, yağmurlar ve topraklar da dese bu romanda karakterler. Zaten bu üçünü birlikte öğrenmiştik zaten. Ben biliyorum onu. Tütün zamanı, acı tütün, yağmurlar ve toprakları tütün üçlemesi diye bilmemiz lazım. Bir de bunun yanına karıştırmamak için Talip Apaydın'ın Tütün Yorgun'unu karıştırmamak için birlikte öğrenmemiz gerekiyor idi. Evet, tütün zamanı da bu.
Geldik Yılanların Öcü. Yine önemli romandı. 3 tane yılanı birlikte çalıştığınıza eminim. Yılanların Öcüne. Sonra buradaki Samim Kocagöz'den hatırlayan var mı? Samim Kocagöz'ün hangi eseri olduğunu?
Yılan hikayesi mi?
Heh, güzel. Samim Kocagöz, Yılan Hikayesi. Bir de Yaşar Kemal'den hatırlayan var mı?
Yılanı öldürseler.
Heh, Yaşar Kemal, Yılanı Öldürseler. Bak, birlikte öğrenmemizde büyük fayda var. Evet, Yılanların Öcü'nün baş karakteri Kara Bayram, köyün doğru sözlü, bileği kuvvetli delikanlısıdır. Baş karakteridir. Diğeri Haceli. Bir de Irazca var. Yani bu romandan da mutlaka özetini bir kere okuyup ki bunu defalarca filme aktardılar. Dizisini yaptılar. Bir de Irazca ki zaten bu bir üçlemeydi. Yılanların Öcü, sonra Irazca'nın Dirliği ve Kara Ahmet Destanı. Kara Ahmet Destanı'nı mutlaka bilmemiz gerekiyor. Önemli romanlardan bir tanesi de buradan söylemiş olduk. Bayram Haceli ve Irazca'yı mutlaka Yılanların Öcü'nden bilmemiz lazım. Çalışırken de seri romanlar olduğu için bu seriyi bileceğiz. Aynı zamanda bu yılanlı romanları birlikte öğrenmemizde yine büyük fayda var. Geldik Aziz Nesin'in Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz. Yine onun önemli romanlarından bir tanesidir. 100 temel eser arasındadır. Kimliksiz bir Yaşar'ın başından geçenler anlatılır. Filmi de yapılmış önemli güzel bir romandır. Roman toplumun ve bürokrasinin aksayan yönlerin alaycı bir üslupla ortaya koymaktadır. Zaten Aziz Nesin deyince yine biz mizahçıları hatırlamamız gerekiyordu. Muzaffer İzgü'yü mutlaka mizahçı olarak bilmemiz gerekiyor. Aziz Nesin kendisi zaten mutlaka bilmemiz gerekiyor. Evet, bir de Haldun Taner'i bileceğiz. Muzaffer İzgü, Haldun Taner, Aziz Nesin ve Rıfat Ilgaz. Bu dördünü çalışırken mutlaka birlikte çalışmanız gerekiyor bir de. Nüfus kağıdı olmadığı için devletin yaşadığına inanmadığı bir kahramanın Yaşar'ın başından geçen olaylar komik bir dille anlatır. İşte özeti budur. Nüfus kağıdı olmadığı için yaşadığına kendisini Kendisini yaşadığını ispatlayamayan Yaşar'ın başından geçenler komik bir şekilde eserde anlatılmış. Karartma Geceleri Rıfat Ilgaz'ın mutlaka ama mutlaka bilmemiz gereken başyapıtlarından bir tanesidir Hababam sınıfından sonra. Yine roman 100 temel eser arasındadır. Eser İstanbul'un 2. Dünya Savaşı zamanını ele alır. Kentte baskın tehlikesine karşı geceler karartılmaktadır. Şehirde sağcı solcu davaları sıkı yönetimde baş göstermektedir. Karartma Geceleri romanının ana kahramanı olan öğretmen, Türkçe öğretmeni Mustafa Ural. Mutlaka mesleğini de bilin. Bazen karşımıza çıkacak öğretmen. Böyle bir dönemde yazdığı kitaplardan dolayı tutuklanan bir aydın olarak ele alınır. İşte yazdığı bir kitaptan dolayı kitabı yasaklanan ve tutuklanan Mustafa Ural'ın başından geçenler romanda karşımıza çıkar. Evet, geldik Kalpaklılar romanı önemliydi. Bunun devamı da Dolu Dizgin'di. Bir Kurtuluş Savaşı romanı olduğunu, Kurtuluş Savaşı'nda İzmir'in işgalinden başlayarak anlatılıyordu ve roman bir kişinin Yunanlılara ilk kurşun atmasıyla başlıyordu. Hasan Tahsin. Hasan Tahsin'in Yunanlılara ilk kurşunu atmasıyla başlayan önemli bir Kurtuluş Savaşı romanıydı. Mutlaka Kurtuluş Savaşı romanı olduğunu ve romanın Hasan Tahsin'in Yunanlılara ilk kurşun atmasıyla başladığını ve devamının da dolu dizgin olduğunu bilmemiz gerekiyor. Peki, geçtik. Evet, son iki romanımız Eskişehir'in İnsanları, Eskişehir'in Mapusu ve Yol Ayrımı diye bir üçlemeydi. Üçlemenin ilk kitabıydı bu. Biz buradan ana karakter olan Kamil Bey karakterini bilmemiz bizim için yetecek arkadaşlar bu romanda. Evet, geldik son romanımıza. Kemal Bilbaşar'ın iki romanından bir tanesidir. Zaten önemli. Cemo, Memo. Bunlar birbirinin devamı olan önemli romanlardı. Bu da yine 100 temel eser arasındadır. Konusunu Doğu Anadolu bölgesindeki hayattan almaktadır. Özellikle Dersim dediğimiz Tunceli bölgesinde. Yer yer destan havası hissedilen roman bir kitle hikayesini anlatmaktadır. Doğu Anadolu'daki ağalık sistemi, etnik gruplar, siyasi gelişmeler ve kadın erkek ilişkileri yerel bir üslupla ortaya konur. Romanda halk dili romanın akıcılığını ve gerçekçiliğini arttırması bakımından önemli yer tutar. Cemo, ağalık düzeninin hüküm sürdüğü Doğu Anadolu'daki insanların yaşamlarını işler. Köyleri, meraları ile birlikte alınıp satılan insanlardır bunlar. Bu insanları, yaşamları, halk hikayeleri geleneğinden yararlanarak anlatılır. Yörenin kendi dil örgüsü içinde özgün imgelerle verilmiş olan düğünler, baskınlar, anlatılan coğrafyanın farklılığını ortaya koyar. Roman iki bölümden oluşmakta. Birinci bölüm kızın babası Cano tarafından, ikinci bölüm ise kocası Memo tarafından anlatılır. Anlatılanlar arasında aslında bir dönemin toplumsal yaşantısından da önemli ayrıntılar yer alır.
Evet, Cumhuriyet'in ilk yıllarında Doğu Anadolu'daki yaşamın panoraması bu romanda karşımıza serilir arkadaşlar. Önemli roman dedik. Evet, böylece toplumcu gerçekçilerin hem romanlarından hem bütün sanatçılarından birlikte bunları görmüş olduk. Bugünkü dersimizi de böylece bitirmiş olduk. Gelecek dersimizde bireyin iç dünyasını esas alan romanlar üzerinde duracağız. Sonra da zaten bir dersimiz iki konumuz kaldı roman olarak. Sonra da modernizm ve postmodernizmi işleyeceğiz ve roman konusunu bitirip şiire geçmiş olacağız. Evet, yine bunun da videosunu ben çekmiş oldum. Yine en kısa zamanda.